Xayah geldi.
Hmm.
Nasıl buluyorsunuz bu seçimi? Yani ben şaşırdım biraz.
Leona'dan kurtulmak için yapıldı.
Xayah, Xayah,
Katılıyorum ama
V üç tarafı.
Xayah taşır bu oyunun late game'ini.
ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Archer oynadığı dört maçın dördünde de gerçekten berbat pozisyon aldı. Bence Xayah onun ilacı olabilir. Ejder'de bir hareketlilik var ama yani yaklaşıyor en azından buraya Mark. Mark da çok fazla bir şey yapmadı.
Galiba Play'nin en erken ejderi bu.
<laughs>
Dakika altı elli.
Ya bu, bu Play'in de çok geç alınıyor ejderler.
Evet evet.
Hep dokuzu onu buluyor çoğu maçta.
Evet.
Takımlar bu hamleyi yapmak için çok çekiniyorlar genelde.
Bayağı da geri itmeyi başardı Pez aslında Langxi'yi. Bakalım şimdi Archer'ın gelişiyle birlikte bir şeyler deneyecekler. Mark'ın yerini bilmiyorlar şu anda ama Ace önden gidiyor. Ace yakalandı. Arkadan trajedi kullanıldı.
Güzel ulti. Çok güzel ulti.
Oo.
Güzel bir ulti Ace'ten bu arada. Ace şimdi balyoz gibi de kullandı. Orada sıçrayla çıkıyor. İlk skor gelecek mi? Hala gelmedi. Son anda kaçtı Mark. Arkadan şimdi ulti Langxi burayı dağıtmaya geldi ama tutmadı karşı hamle.
Kamin.
Ve diğer tarafta Pez içeri giriyor. Pez burada dört kişinin arasında. Pez ne yapıyor orada? Sıçrayla çıkmaya çalıştı ama onu kovalayan iki kişi var sıçrayla. İlk kan burada Peanut'a gitti. Yani V üç çok dağınık oynadı. Kazanan L G D.
İyi gelmedi ultisinin üzerine. İki kişiyi yakalayabildi. Backline'dan kimseyi yakalayamadı sanırım. Arka taraftan.
İkisi de aynı tarafta olduğu için galiba sersemlikle de atamadı.
Jie çok uzakta oynuyor ve orada bir şeylerin ters gittiğinin farkında.
Mark.
Şimdi Mark yakalandı. Mark burada yeteri kadar tanklayabilecek mi diye bakıyorum.
Herkes geliyor.
Kronometre çok vakit kazandırdı ona. Bu anında eriyor.
Oo.
Reyna'nın da düştüğünü göreceğiz. Şimdi Archer arkada kaçmaya çalışıyor ama önde kalan Ace de burada bir yere gidemeyecek ve skor Jie tarafından alındı. Pez beş kişiyi yok etmek için
Ölmez ki.
Evet.
çok ilginç bir deneme.
Kronometrem var, zaman kazandırırım dedi. Türkçe dedi.
Mark bilmiyordu ama onların orada olduğunu.
Türkçe dedi bu arada bunu. Ee, efendim?
Mark bilmiyordu ama onların orada olduğunu.
Yok, kendi takım arkadaşlarını diyorum.
Muhtemelen biliyordur o ya.
Kendi takım arkadaşları arkasındaydı.
Ya tahmin etmiştir de.
Yani ormancılar arasında yaklaşık iki bin altı fark var.
Şöyle söyleyeyim. L G D bile buradan bu maçı fırlatamaz gibi geliyor bana.
Dediğin anda Jie
Dediğim
Öl ölmez ki.
yakalanmış durumda.
anda...
Archer şimdi hızlı biçimde onun üzerine gitti. Ace de geliyor yandan.
Ne?
Archer çok hasar yedi. Archer'a son vuruş geliyor burada Jie'den. bire üç pozisyonda skoru almayı başardı. Diğer tarafta herhangi bir olay olmamış. Burada da zor durumda olan bir Langxi görebilirdik aslında Bugi doğru zamanda gelse ama Pez ve Bugi burada bir şey denememiş.
Bir de alamet daha geldi. Daha turnuvada daha kaç kere Elisa oynanacak da kaybedilecek acaba bilmiyorum ya.
Bugi'nin ikinci elisi bu galiba, değil mi?
Evet, ilkini kazandı bu arada.
F F atılabilir.
Bu arada bir savaş başlatmak istiyor V üç burada. İki oyuncu birden yakaladılar.
Aa!
Jie'yi çok güzel yakaladı Reyna. Yandan hasar gelecek mi? Jie'den güzel ulti ama yan taraftan Ace de geldi ve bu noktada birebirlik bir skor değişimi. Şimdi Mark'ın da düştüğünü göreceğiz büyük ihtimalle. Trajedi geldi. Ultiyi de açıyor Kramer. Kramer Reyna'yı odakladı bu noktada. İki mermi tuttu ama Reyna çıkmayı başarıyor buradan ve iki skor birden ikisi de Archer'a gitti.
Yine yaşıyor.
Bu V üç'nin geri dönüşü ve Halper'in laneti olabilir.
Lanet falan yok ortalıkta. Mark yırtındı bu arada hayat tutabilmek için.
Adam solo queue'da bile her maç kaçırıyor onu.
Bir şeyler deniyorlar burada Langx'in üstüne ama sanmıyorum onu kesebileceklerini.
Yani sıçrası da var.
Yani yakalarken Atürüs o sıçradan.
Rhino hala zorluyor şansını. Rhino'nun şu anda ultisi duruyor hala.
Bugi burada.
Pez'den de ulti geldi. Burada yeterli kitle kontrolü oldu ve arkadan Bugi'nin de gelişiyle beraber canavarlaşmaya başlayan Jax'i birazcık yavaşlatacaklar ama diğer taraftan neler feda edecekler? Önemli olan bu. Archer orada sanki birisini <laughs> yakalamak için attı ultiyi ama yani niye Archer yapıyor bunu? O da ayrı bir soru işareti. Şimdi Langxi içeri girdi. Pez'i yakalamayı başardı. Ace arada kaldı. Görüşü kısıtlandı Ace'in orada. Ace üç kişinin arasında. Ultisiyle beraber Ejder pitine geçemedi ve Ace'in burada düştüğünü göreceğiz. İlk skor L G D'den geldi. J şimdi çok kötü noktada.
Oh, pass.
J'yi yakalayacaklar. J düşecek mi orada?
Archer.
üç kişilik güzel ulti J'den. J buradan çıkmayı başaramadı ama L G D bu savaşı kazanacak. Çünkü üçte üç yapan bir Langxi var. Yani gerçekten gördüğüm en dağınık savaşlardan biriydi V üç için.
Felaket kötü oynanmış bir savaş V üçten.
Evet.
Yani L G D'nin bir şey yapmasına gerek kalmadı. Dümdüz üstüne <laughs> koştular ve yendiler.
Aynen öyle.
Paz'ın bir anda ya, e, yarım canı düşmesi, yarı canı düşmesi, şeyin
Görüşü alamadı bu gibi bu arada. Yani inanılmaz.
Baron'a nasıl değmedi o ya?
Çok ters noktaya attı. Yalnız şimdi Mark yakalandı mı acaba diye bakıyorum.
yine
Langxi bir kere daha orayı dağıtmaya gelmiş olabilir. Pes çok kötü durumda. Skor bu noktada Mark'a gidecek.
Yani bir tane doğru bir pozisyon oynadılar.
yok.
Onun dışında zaten
Draft, draft avantajı inanılmaz büyüktü bu arada ve Mark
Mark'tan ulti. Archer şimdi yakalanma modundaydı ama Ace araya giriyor. Bu bir fırsat olabilir mi acaba V üç için? Güzel bir ulti geldi Xie'den yine.
biraz sıçra Archer'dan.
Ama Xie arada eriyor. Bugünün çok az canı var. Peanut şimdi onu yakaladı. Koza burada etki etmeyecek. Rhino'dan güzel bir kaçış ama sadece stil puanı kazanacak. Başka bir şey kazanmayacak burada.
Ya bu arada normali bu, bu adamın. Bizim normalde beklediğimiz şey de buydu zaten. Şu ana kadar oynayamam, oynayamamış olması tuhaf olandı. Ben, ben, ben bu arada şu noktadan itibaren V üçünün hiçbir parçasının Graves'e cevap verebileceğini düşünmüyorum. Ya, evet.
Dediğin anda <laughs>
Ölmedi ki gene. Öldürdüler. Öldüremediler.
hala ölmedi, inanılmaz.
Ölmüyor.
Peanut hala hayatta.
<laughs> Öldü.
Aa, öldü.
Ace sonunda öldürdü. Aral yine başardın, tebrik ediyorum seni. Ace burada hala ön tarafta tanklamaya devam ediyor.
Ama her şeyi attılar.
Ace buradan çıkmayı başardı. Pez de oradan çıkmaya çalışıyor ama Rhino için aynısı geçerli olmayacak. Archer şimdi çok zor durumda. Trajediden güzel bir yana adımla sıyrılsa da Langxi'nin hasarından çıkması mümkün değil. Ve diğer tarafta Mark Ace'i üste göndermedi. Ace şimdi bayağı sağda solda dolaşıyor.
Yine üste gidemeyecek.
Gidemeyecek gibi duruyor.
Her şeyi attılar bu arada Peanut'ı düşürmek için.
Bakalım. Mark. Aa.
<laughs>
Aa! İyi bir iş çıkardıklarını söylemek lazım. Ee, Yiğit'i öldürüp hakkını yemeyelim.
Aldılar ruhu da. Ne yapayım, Peanut'ı bir daha öldürteyim mi?
<laughs> Bugi burada trajediden sıçrayla kaçtı. Ufuk kılıcından da kaçıyor ama şimdi son perde mermilerle birlikte bir pozisyon yakalamaya çalıştı o noktada Kramer. Bu da olmadı.
Ace yine bu pozisyon arıyor. Ama bulması çok zor. Arka tarafta ayrı kitleme de kaybediliyor.
Yani Langxi şimdi Paz'ın ultisinin içinde kaldı. Bakalım oraya beş kişi üzerine çullanacaklar gibi duruyor. Biraz zor durumda kaldı ve Langxi'yi düşürmeyi başarıyorlar.
dokuz yüz elli altın.
Mark ön tarafta Gargoyle ile beraber tanklamaya devam ediyor. dörde beş durumda kaldı L G D şimdi ama
Nautilus ultisi var Ayda.
Hala şansları var derken çok güzel bir Orianna ultisi. Araya giren bir Ace var şimdi. Ace burada vakit kazandırmaya çalışıyor takımına. Archer arkada Mark'ı kesmeye çalışıyor. Mark hala çok tank. Ace hala düşmemiş durumda.
Peanut'ın manası yok.
Ve V üç birazcık da olsa oyunu uzatmayı başardı. Yayından sonra söylerim bunu. O bu arada orada Jien ultisiyle beraber hem Archer hem de Bugi çok fena
Öldüler zaten.
Bugi?
yakalandı. Bugi tekrar içeri girdi. Bugi ne yapıyor orada şu anda bakıyorum.
Jax geliyor.
Archer
Archer yakaladı Mark arkada.
Archer öldü.
öldün.
Bugi de öldü, Archer da öldü. Bu maç bitti artık. Ace'i de yok edecek olan bir Peanut var arkada. Rhino'yu yakalayan isim Langxi oldu. Ve Ace de kaçmaya çalışsa da Peanut son vuruşu yapıyor. Henüz katliam gelmedi çünkü Pez hiç oralı değil. Pez minyonlarla <laughs> uğraşıyor şu an. Kendi kendine Pez takılırken orada L G D Gaming Nexus Kulesi'ni ve Nexus'u alıp grubunu dördüncü bitirmeyi başaracak.
Yani
Çok da ilginç bir cümle oldu bu.
valla
Başaracak olunca bir de. <laughs>
<laughs>
valla yani şöyle.